Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çılgın tayfayı açayım dedim arkadaşlar. Hava alsınlar. Bakın havada dört tane var. Kapıyı açar açmaz çıktılar. Bunlar yeni bebişler. Bunlar hep bebiş arkadaşlar bakın. Bunlar hep yavru. Havada var bir sürü yine. İnşallah şahin gelmez. Ay maşallah be. Ay maşallah be. Bu ne be maşallah be. Aferin be size. Aferin size be. Sen bu tarafa. Sen bu tarafa. Sen benim canımı sıkma. Arada çatırdayanlar var arkadaşlar. Bu kuşu da teke almak lazım. Bu yavrular daha yeni yeni arkadaşlar bakın. Kuyrukları muyrukları tamamlanmamış daha. Ama uçmaya çalışıyor işte. Yere inmeye çalışıyor. Yere de inemiyor. Büyük bir ihtimal paşanın yavrusu. Buraya. Buraya. Bakın arkadaşlar yine bizim tayfadan beş tane kalmış havada. Arkadaşlar güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Kuşlarımız böyle. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum, o sahiplendirme videosunda gece iki buçukta üçte mesaj atmayın arkadaşlar. Normal saatte şey yaparsanız sevinirim. Telefonla arayın ama normal saatte. Kuşlar dağınık uçuyor. Şahin mi var? Ne var arabada ya? Şşş, şşş. Gel be, gelin bakayım. Vallahi gelirse affetmez. Yavru da var ya. Sersem tavuk gibi ya. Şşş, buraya. Yavru vallahi sersem tavuk gibi. Bir pergüleye konuyor, bir buraya inmeye yelteleniyor. Bak yine konamadı. Bakın o da başladı uçmaya. İşte böyle uçan kuşlarla yavruları alıştırmak daha kolay arkadaşlar. Ama o, o tarafa düşer ama bir tarafa düşer. Ondan sonra alışırlar yani. Yalnız çok yükseldi kuşlar. Yavru bu işte bakın arkadaşlar, bu yavru. Deminki paşanın yavrusu. Nereye gideceğini bilmiyor. Bu da yavruş bakın arkadaşlar. Hep yavru bunlar zaten arkadaşlar. Bunların içinde yirmi tane yavru var bakın. Aferin sana. Aferin sana. Helal. Kalktığın yere indin mi sıkıntı yok.
Vallahi kaç kuş kalkıyor, kaç kuş iniyor görmüyorum. Sonra kayıp mı değil mi onu da bilmiyorum arkadaşlar. Zaten Şahin alsa havada ben hangi kuş diyeceğim ya. Ha bak bak bak. Çevirmeye çalışıyor bu da. Buraya. Kondu mu? Yere ineceksin yere. Ha kalktı yine bak. Duramadı. Şu yavru arkadaşlar. Hep bunlar yavru arkadaşlar bakın. dört beş tane yavru var işlerinde. Bu da yavru, bu da. Bu da bebiş. Bunlar da bebiş. Bakın arkadaşlar bunlar da atlamış hepsi aşağıya. Bu bir tanesi viran. Tüyleri yenilen. Orada iki kardeş var. Vallahi o kadar çok yükseldi ki bunlar. İnşallah başlarına bir şey gelmeden indiririz bunları. İyi, yavrular da yükseldi onlarla. Zaten bir iki bir iki arkadaşlar. Yavrular alıştı mı yan kümese atıyorum ben. Bu uçum kümesine buraya. Takip ediyorum o yavruyu. Evet. Ne konarsın oraya? Yere. Bak yine kalktı yavru. Öbür yavru da kalktı. Yere ineceğiniz yere. Burada bir sürü kuş var ya. Ya pergüleye ya yere. Nereye gitti o yavru? Gökyüzünde kuş dolu arkadaşlar. Bakın her taraftan geliyorlar. Bizim kuşlarımız uçkun arkadaşlar ya. Benim tek amacım bu yavruları alıştırmak işte. Bak bak yavruyu yine ezmiş yavruyu. Aç kaldı. Buna ne oldu ya? Sana ne oldu yine ya? Yine ne oldu? Bu kalp krizi geçiriyor arada arkadaşlar. Bu benim papi. Papi ne oldu yine, bir yere mi çarptın? Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çarptı yine bir yere galiba. Ona su tutmak lazım. Dur papi. Bak şimdi şeyi bıraktık. Papi kalp krizi geçiriyor. Titriyor.
Bakın arkadaşlar. Böyle bir şey geldi mi başınıza? Kuşu hemen şey yapın. Islatın. Bakın gördün mü? Kendine geldi ya. Yalnız ne oldu yine o papiye, bir yere mi çarptı kafayı, ne yaptı? Toparlar şimdi ya. Bak toparlamaya başladı suyu görünce. Git be. Git sen yavrunun yanına. <laughs> Yavrular da onu takip ediyor. Dur papi. Sana rahat bırakmayacaklar. Sen burada dur. Dur biraz toparla kafayı. Dağıtma keçileri. Bu kim ya? Vallahi uçuyorlar, devam. Her yerden kuş geliyor. O yeni inmiş, bu ağza açık. Papi yine kapıyı çarptı galiba arkadaşlar. Arada ka- öyle kalp krizi geçiriyor işte. Suyu tuttuk papiye biraz. Düzelmiş. Biraz daha düzeldi. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destekleyin arkadaşlar. Ya bunu nasıl gelir maşallah. Tepeleme inecek dedim ama. Oo, bu, bu yavru fena olmuş. Bakın arkadaşlar, bakın bakın. dört, beş. Aferin lan. Şimdi ona da işaret, hemen onu da teke alacağız. Hop bir tanesi geldi yere indi. Ağız bir buçuk metre açık. Şşş. Şşş. Hadi pergüleci. Hadi pergüleci. İnemedi. Hay maşallah be. Hay maşallah be. Bakın pergüle inecekti. Yukarı indi. <laughs> Aşağılığın yanına. İnecek de. Durmaz. Durmaz. Bir dakika içinde iner aşağıya. Aferin oğlum sana be. Aferin be. Tek kaldım bakalım paşa. Bakın geldi hemen kuş. Bakın. Öbürü de geldi. Durmazlar arkadaşlar. Benim kuşlar öyle çatıda matıda sağda solda durmazlar.
Papi ne oldun papi? Düzeldi papi. Papi korkmuş ya. Öyle bir şey oldu mu arkadaşlar? Kafayı mafayı vurdum, kuş hemen su. Bakın yavru içeri girmeye çalıştı, girdi. Şimdi kaldı Paşa dayı. He, Paşa dayı. Tek kaldım, bir iki sefer yap da. Ben de seyredeyim. YouTube ailem de seyretsin. Takipçilerim de seyretsin. Bak bak, Allah senin cezanı vermesin. Allah senin cezanı vermesin. Yavruyu eşliyor. Yavruyu eşliyor. Şerefsiz. Yavru da kaçmıyor arkadaş. Ne oldu Rita? Rita ne oldu? Arkadaşlar bunlar da Simba ve Rita. Bunlar bakıyorlar benim kuş buraya düşsün oynayalım. Yemiyorlar arkadaşlar. Sadece oynuyorlar. Ama tabii o arada yaralıyorlar. Ayrı konu. Değil mi Rita? Benim kuşlar ne çatıda durur arkadaşlar. Öyle saatlerce otur durup çatıda ne beklerler ne pergülede. O yüzden kuşlarımın huyunu seviyorum yani arkadaşlar. Nerede bu koca abi be? Bu mu? Bu. Kalkmadı vallahi. Kıpır, kıpırdamadı bile yerinden. Şu koca abi bu. Koca abi bu arkadaşlar. Bakın koca abi bu. Bisiklet sürer gibi takla atıyor. Aferin sana be. Aferin sana be. Helal sana. Yine geldin yere indin. Bu, bu, bu bebişi arkadaşlar. Bu bebişi mahvetmişler bakın. Sen sakın çıkma. Sen sakın çıkma. Sen. Bak sen sakın çıkma. Bu çıkarsa yanarız. Bu çıkarsa yanarız, kalsın içeride. Sonra karanlığa kadar inmez arkadaşlar.
Beyaz candır, gerisi heyecandır arkadaşlar. Biz seviyoruz arkadaşlar. Beyazın iyisini. İyi beyaz olacak, bizim olacak arkadaşlar. Tabi paylaşmayı da seviyoruz. Bunu çıkarırsam arkadaşlar bu karanlıkta iniyor. İki buçuk üç saat uçuyor, bununla uğraşamam. Bunu kapattım, oraya dursun. İşimi garantiye alayım. Hadi babam be, in hadi. Şu bir insin de. O da durmaz da nasıl oldu bugün? Heh. Bir sen noksandın ya, oraya kalkacaksın ya. O da onu indirir şimdi. Eğitim şart arkadaşlar. Eğitim şart. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Koca abi bir resital yap dedim ama koca abi yapmadı resital. Koca abi bu muydu yoksa ya? Yo. Cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şimdiden abone olun. Lütfen.